kaç elektrikten Siz gitti kaç? Siz aşağıya Al sana, al sana, al sana. Ya, Yapma diyorum kızım sana bak kapı çaldı. Geldi. Yapma. Ha gelsin. Gelsin göreceksin. Şu gel. Çocuk istemeye geldim oğlum ben. Tamam teyzeciğim burada bekle tamam sen getireceğim ben sana tuz şimdi tamam mı teyze? Masal, masal nereye gidiyor? Tuz gel, tuz. Aa, ben alayım tamam bekle ben alacağım sus tamam. Ben gideyim tuz alayım teyze tamam bay bay. Tamam oğlum. Teyzeye bir tuz bakayım ya. Tuz nerede acaba ya? Şu masalım ve babasının evine bakayım bir bakalım. Odalara bakalım bu odada bir şey yok. Temiz. Şimdi buraya bakalım buradaki odaya bakalım. Oh hey leş gibi tuvalet ya yakacağım onları şimdi. Teyze o elindeki ne? Bu benim sopam. Masal kaç elektrikten Siz gitti, aşağıya kaç? ses yaparsınız. Şimdi yürüyeceksiniz ses yapmayı göstereceğim kaç size. Hani şimdi teyze geldikten sonra elektrikler gitti. Kaç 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 kaç. Şöyle ışıkla aydınlatıyoruz her yeri. Saklan oraya saklan saklan saklan. Nerede Grini teyze içeride mi? Onlar sanırım buradaki odadalar. Geliyorum. Film sana. Böyle gizden tamam ses çıkarma. Ses çıkarma. Granit teyze burada. Ayakları burada. Masal. Masal ayakları burada. Yürüyor Granit teyze. Granit teyze yürüyor. Kaç. Siz beni rahatsız edersiniz. Zero. Al sana. sana. Al sana. Al Şimdi masalı bulacağım. Neredesin? Burada mısın? He, Orada yok. Derdi acaba masal? Burada mı saklanıyorsun masal? Burada da yok. Şimdi yakalayacağım seni. Masal. Burada da yok ya. Nerede bu masal? Buraya. o masalın topu da burada. Şimdi neredesin masal? Neredesin? Oh hey. Ses geldi. Baba. Oo baba. Babanı bayılttı masal. Şimdi seni yakalayacağım. Neredesin? Aa benim sopam burada. Hasan nerede acaba? Buradan ses geldi sanki. Hey nerede acaba? Orada buram geçti acaba ya. Masal. Dur bakalım buraya. Aha. Oha Yine içeriden ses geldi. Yine içeriden ses geldi. İçeriden ses geldi. Seni yakamayacağım. Masal o kadar ses yaptım. Şimdi sizden acımı alacağım. Şimdi siz ah. Sopum nerede benim? Sopumu hemen bulmam lazım. Sopumu bulmam lazım. O küçük kız seni yakalayacağım. Sopumu buldun. Sopumu buldu ve aldı küçük kız. Küçük kız sopumu vermesi lazım. Seni yakalayacağım küçük kız. Ah ah ah.